Ben yorgunum ya.
İnce güzel çiçek ama eline aldın mı bütün diken paralıyor.
Hani Erdinç Hoca nerede?
Erdinç Hoca telefonla konuşa konuşa gidiyor.
Arkadaşlar gelince öncelikle arkadaşlar da yalan diyorsunuz tepik yapar diye.
Tamam lazım.
Şurayı
Şimdi burayı bitirip zaten hemen bu duvara geçeceğim.
doldurmamız lazım.
Zaten bu alana girdiğimizde komple artık hocam.
Bu bütün şeyleri temizleyip sağlamlayıp sonra bir koruma yapacağız bu şeyin üzerine.
Evet.
Tadilen yer neresi?
2011 yılından beri aslında aynı bölgede çalışıyoruz. Ağırlığımız hep bu uzun yıllardır forum alanı dediğimiz alan. Çünkü burada cevaplanması gereken sorular var. Bütünleştirilmesi gereken alanlar var. Vardı geçmişte de biz bunların bir kısmını birleştirdik ve bazı alanları görünebilir kıldık ama bundan sonra özellikle son 5 yıldır hedefimiz özellikle de daha önce çok araştırılmamış olan iki bölgede yoğunlaşmak. Hem 12 aylık kazı statüsüne kavuştuktan sonra hem de son 2 yıldır Geleceğe Miras Projesi kapsamına dahil edildikten sonra Alexandria Troas kazısı hedeflerimizi bu yönde koyduk. Bunlardan bir tanesi Odeon yapısı dediğimiz yapı. Son 5 yıldır Odeon'da çalışıyoruz. Bu yılki hedefimiz geçen yıl giriş kapılarından iki tanesini birleştirdikten sonra sezonun sonuna kadar inşallah gücümüz ve imkanımız olursa oturma sıralarının olduğu bölüme ulaşabilmek. Şu anda üst katmanı kazıyoruz. Üst oturma sıralarının bulunduğu bölümü açığa çıkarmaya başladık. Burada görünen şu ki Bizans çağında bu alan kaplamalarını yitirmiş ve üzerine belki dolgu yapılarak yeni mekanlar oluşturmuş ki bazı mekanların Orta Bizans sonu, geç Bizans başı diyebileceğimiz dönemde, yani 11. yüzyıl ve sonrasında milattan sonra basit derme çatma mimari malzemeyle oluşturulmuş mekanlar vardı. Onları kaldırdık. Altındaki toprağı da temizledikten sonra dolgunun altından sökülmüş olan oturma sıralarının alt temelleri ortaya çıkmaya başladı.
Şimdi hedef bu yıl alt oturma sıralarının bulunduğu bölgeye kadar, yani Odeon'un oyunların sergilendiği zemine kadar kazabilmek. Kazıldığı takdirde eğer korunmuşsa tahmin ediyorum ki birkaç tane özgün oturma sırasını açığa çıkarmış olacağız. Yani Odeon'un böyle kabaca şu anda korunmuş olan dış duvarlarına baktığımızda herhalde 2 ile 3 bin kişi arasında maksimum kapasitesi olan bir Odeon olarak gözüküyor. Diğer bölgemiz gene aslında güney bölümünde 2013-2018 yılları arasında çalıştığımız ama 2020'den bu yana da özellikle kuzey bölümünü açmaya ve araştırmaya başladığımız çarşı yapısının stoası içerisinde yerleştirilmiş olan Kriptoportikus ve önündeki Aşağı Agora bölümü ve bunun Decumanus dediğimiz doğu-batı doğrultulu caddeyle bağlantıları. Son 5 yıldır biz orada özellikle çarşı yapısının dükkanları olabilecek bölümü ve çevresini araştırmaya başladık. Kriptoportikus bölümünü araştıramıyoruz. Üzerine çok ciddi büyük tonoz yığıntıları var. Eğer bir güçlü bir vinç desteği bulabilirsek, bölgede bu sıkıntı var çünkü alana yanaşması ve onları kaldırabilecek güçte olması lazım. Bunu bulabilsek onları kaldırıp batıya doğru ilerleyeceğiz. Ama bu yıl yaptığımız daha çok doğu kısmında, yani bu çarşının dükkanlar arkasındaki bölümü açmak. Çünkü geçtiğimiz yıl kesitte kapılar bulduk. Bu kapılar arkada bir mekan sırası da olduğunu bize gösterdi. Şimdi yaklaşık 6 haftadır bu arkadaki mekanları henüz yarı seviyesine kadar açabildik. Yüksekliğinin 7 metre civarında olduğunu tahmin ediyoruz. Dolayısıyla şu anda 3,5 metrelik bir dolgu temizledik. Bir bu kadar daha eğer statik problemlerimiz olmazsa, yani yukarıdaki büyük platonun dolgusu statik açıdan sıkıntı yaratmazsa en azından bir dükkanda zemine kadar inmiş olacağız diye tahmin ediyorum. Ben aldım mı ölçü şeyini? Nerede? Nerede mi o?